Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kara lahana çorbası tarifim var. Lahanaları ayıkladım, bol su ile yıkadım ve ince ince olacak şekilde doğradım. Yarım tencere suyu kaynatalım. Kaynayan su içerisine lahanalarımızı alalım. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika haşlayalım ve ocaktan alalım. Süzgeçte güzelce suyunu süzelim. Lahanayı süzdürdüm. Aynı tencereyi ocağıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Üzerine doğramış olduğum büyük bir soğan ilave ediyorum. Soğanları bir iki dakika soteliyorum. bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. bir çay kaşığı pul biber de ilavesi yapabilirsiniz. Lahanalarımı süzgeçten tencereme alıyorum. Şöyle bir soğanla buluşturalım, karıştırıp üzerine bir kase önceden haşlamış olduğum fasulye, barbunya fasulyeniz varsa da ile e, barbunya kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Elinizin altında hangisi varsa, ben de önceden böyle haşlayıp buzluğa koymuş olduğum fasulyem vardı. Onu kullanıyorum. Bir kase mısır yine yazdan haşladım. Buzluğa koymuştum. Üzerine çıkacak kadar sıcak suyumuzu ilave edelim. Bu şekilde on beş en az yirmi dakika kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika pişirelim. Daha sonrasında işlemimize devam edeceğiz. Çorbamı kontrol ediyorum ve şimdi suyunu veriyorum. Kaynar su olması gerekiyor yine. Suyumuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Evet, bu kıvam yeterli, güzel. Yeniden kaynamaya bırakalım. Tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Tencerem büyük olduğu için. Çorbamızın mısır ununu hazırlıyoruz. Karıştırma kabıma dört yemek kaşığı unu alıyorum. Üzerine bir su bardağı su ilave yaparak unu açıyorum.
Mısır unlu harcımızı kaynayan çorbamıza boşaltalım. Bir taraftan karıştıralım. Bu şekilde çorbamızı bir on dakika daha kaynatıp ocaktan alabiliriz. Çorbam servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun.